Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mete var yanımda. Çok yüksekte bir yerdeyiz. Bakın yerden buraya kadar böyle yakın sanmayın, çok uzakta kamerayı şey yapıyorum.
Lan öleceğim de resmen. Kanka azıcık daha bir öne bassak şurada uçarız.
Gidiyoruz şu an, demirlerle zıplasak kafamıza girer arkadaşlar. Şimdi.
Neydi kanka, ben buradan atlayacağım yani o yol orada kesiliyor.
Evet arkadaşlar. Ama öbür taraftan komple devam ediyor. Uzun bir video olacak. Şöyle göstereyim.
Atlıyorum kanka. Atladım. Gel ben de seninle aynı yerden atlayayım. Ben bebek olduğum için arkadaşlar böyle atlayacağım.
Hadi arkadaşlar.
Kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Buradan başlayalım. Oradan geçeriz, o çalılıktan geçeriz, bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu yeri bulduk. Buradan çıkacağız.
Mete al.
Ama çok şey olacak. Yok lan buradan başlayamayalım. İnsanlar bizi görer. Gel kanka buradan.
Zaten yasak, komple yasak arkadaşlar. Yasak olduğu için buna 15.000 like bekliyorum arkadaşlar. Çünkü yasak çekiyoruz arkadaşlar.
Ama benim scooter hala da orada.
Yasak buraya çıkmak yani. Mete al.
Dur Muhammed.
Al.
Tamam.
O çok zor lan buradan çıkmak. Çok yüksek.
Sen benim elimi tutup öyle çıkartsana. Çünkü ben oraya boyum kısa ya benim.
Benim boyum uzun.
Bizi dememişler, boş ver.
Tamam. Work, work, work.
Al kanka. Hadi kamerayı ver. Tutayım.
Ayağıma tutun, ayağıma.
Al kanka.
Ayağıma tutun lan. Görünüşe bakın. Ayağıma tutun, oraya tutun. Tutun. Bir şey olmaz, sert. Tutun lan, tutun.
Dur be. Aa, dur lan.
Böyle çıkmaya çalışıyorum.
Ben enayiyim kanka. Burası iyi.
İnik inik de orada. Enayi Mete. Oha. Ağacın yüksekliğine çok yakınız lan şu an. Yani bir zıplasam, üç daha yürüsem ağzım tam ünlü. Şu an birinci katın yüksekliğindeyiz.
Arkadaşlar en üstte doğru.
Ha orada ikinci katın yüksekliği oluyor oğlum. Yani kafamız birinci katı. Arkadaşlar şimdi Mete ilerliyor.
Ben kısa olduğum için çok şanslıyım.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Ben kısa olduğum için çok şanslıyım.
O taşlar ayrılıyor burada, çok zor bir şey arkadaşlar.
Ben mi?
Yavaş yavaş. Güvenlik gelirse atlayıp kaçıyoruz arkadaşlar. Çünkü komple yasak. Oğlum buradan nasıl çıkacağım lan, çok zor.
Arkadaşlar bugün çok iyi bir şey yaptık. Günün yarısı tırmanmaya geçtik. Şu an bir 5-6 dakika olmuştur arkadaşlar yani. Değil mi? Doğru söyleyeyim. De. Bu taşlar burada kırılıyor. Burada çoğalıyor. Tamam. Çok, çok iyi.
Buradan nasıl ineceğiz kanki?
Yani demire şeyden yaparak odun var burada arkadaşlar. Orada ne var?
Enayiler onu koymuşlar benim için.
Bunu Yusuflar, Kenanlar koydu. Yani buraya site yapılacak şuraya. O yüzden parçaladılar burayı. Arkadaşlar çok zor. Ben de bir de senin scooter'ın burada kalmış ya.
Evet biliyorum. Arkadaşlar benim skuterım da şu işte gördüğünüz sarılı marılı. Siyahlı.
Ben de indim.
Muhammed al. Ben kamerayı ver lan. Merhaba.
Tamam.
Canlı yayın durmuş mu?
He?
Durmuş mu?
Tamam.
Arkadaşlar ben korkusuz bir çocuk olarak buradan çıkacağım.
Aa, 5 dakika oluyor. Video bitecek lan. Hızlı. Hızlı. Tamam.
İndik arkadaşlar.
Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizden görüşürüz.